Hepinize merhabalar arkadaşlar. Karate Çocuğa hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar Cemal bakın. Cemal diyeyim bak nasıl konuşacak. Cemal. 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 Ne yapıyorsun? Cemal. Aslında çok kötüyordu arkadaşlar. Şimdi konuşmak istemiyor herhalde. Cemal. Bak bu da bunun oyuncağı arkadaşlar. Sıkılınca oynayabilir sabaha kadar. Bunun içinde bir şey yok. Bu da suyu. Bak bu da maması. <laughs> Ne kadar yaramaz değil mi? 0 yaşında ve mamaları döktü bakın. Cemal. Bakalım bir şey yapar mı? Az kaldı arkadaşlar. Çıkaracak. Çıkaracağız ama biraz az kaldı. Alışacak ilk önce. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olun, like atın. Yorum yapın, hoşça kalın.